Şimdi Kılıçdaroğlu, Kemal Kılıçdaroğlu, Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı bir iftardaydı. İnşaat işçileriyle buluştu ve oradaki işçiler çok vahim bir şey söylediler. Biz içinden özellikle bunu çıkarttık. Hepimiz çiftçiyiz ama inşaatta çalışıyoruz.
Asgari ücret markete girdiyse bir normal alışveriş yapsa 400-500 liradan aşağı marketten çıkamıyor. Onda istediği her bir şeyi alıp götüremiyor evine, çoluğuna çocuğuna.
Ekonomi çığırından çıkmış vaziyette.
Bunun düzelmesinin bir yolu var mı hocam?
Var, var, var. Çözülmeyecek hiçbir sorun yok.
Ye ye aksırıncaya kadar, tıksırıncaya kadar ye formülünde yer alanlar kazandı. Kim kaybetti? Seçmen kaybetti. Alem zıkkım olsun.
CHP liderinin Ankara'da konuk olduğu iftar sofrasında da Akşener'in İzmir çıkarmasında da tek bir gündem vardı: ekonomi. İşçisi, çiftçisi, esnafı herkes dert yandı muhalefet partisi liderlerine.
Bir ev kirası olmuş 1,5-2 milyar. Faturalar geliyor, 300-400'den aşağı fatura yok. Şurada hepimiz çiftçi mesela. Anne baba köyde.
Öyle.
Yani şimdi bugün mesela un olmuş 500 milyon ama buğday para etmiyor.
Çiftçiye zarar ettirmeyeceksin. Çiftçi zarar ederse ekmez. Ekmezse aç kalır.
Saman alamıyoruz hayvana, yem alamıyoruz. Hayvanlar açlıktan ölüyor. Süt sağdığımız inekleri kesime gönderiyoruz. Bizi kurtar başkanım bu dertten.
Akşener İzmir'de halkın, Kılıçdaroğlu iftarda işçilerin arasındaydı. İşçiler anlattı, CHP lideri dinledi. Hayat pahalılığı, geçim sıkıntısı, işsizlik iftar sofrasının sıcak başlıklarıydı.
Amcamın affedersin 150 tane koyunu var, 2 tane oğlu var. Şimdi koyun otlatmaya adamı yok. Gençler buraya geliyor, burada iş yok. Köye gidiyor, aynı öyle.
İngiltere'de hukuk okuduktan sonra doktorasını yapan avukat şu anda Türkiye'de işsiz. Geliyor bana diyor ki bana bir iş bulur musun?
5 kiloya 200 lira, 4 aydır çalmadığım kapı kalmadı. İşim yok. İşsizim. Ya yol parası yok ya da servis yok. Ben nasıl çalışacağım?
Akşener de esnafın nabzını tuttu. Orada da konu vatandaşın düşen alım gücüydü.
Ya yok, bir kavurma aldık. Tamam. Bir kavurma aldık. Yanına bundan koyduk.
Tamam.
Bir de bir tabakta bundan aldık. Ne kadar?
90 lira.
Ama bir asgari ücretli her gün 90 liralık yemek yiyemez. Vatandaşın alım gücünü anlamak için soruyorum. Haftada diyelim ki 1 kilo et alan bir aile. Şimdi kaç alıyor?
Haftalık 2 kilo et alan bir aile şu an düştü yani 750 grama 1 kiloya düştü. 30 liralık kıyma alıyorlar. Verirken biz de utanıyoruz çünkü 150-200 gram. Halkın durumu gerçekten çok kötü yani. Alım gücü gerçekten çok düştü.
Ben pişiremediğim için eşime götürdüm. Ev kadınlığını unuttuk. Neyse septeni benden yap.
Tamam başkanım, teşekkür ederim.
Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın manda yoğurtlu, kestane ballı, Medine hurmalı şifa tarifine de gönderme yaptı Akşener İzmir'den. Şifa notuyla 144 liralık fiyat etiketli hurma fotoğrafı paylaştı sosyal medyadan.
Ama yani şimdi demesene. Yani diyetisyen Sayın Erdoğan'a bunu demeyin.